Bu yeteri kadar kısa ve net oldu. Ama, evet, ama ilanı görebilecek mi dersin? Gazetelere sürekli bakıyor olmalı çünkü kaybı fakir bir adam için ağır bir kayıp. Mağazanın penceresini talihsizce kırdığında ve Peterson'ı üzerine doğru koşarken gördüğünde öylesine korkmuştu ki kaçmaktan başka bir şey düşünememişti. Ama şimdi kazı düşündüğüne, düşürdüğüne çok pişmandır kesin. Hem ilana ismini de yazacağımızdan o görmese bile onu tanıyanlar haber verirler. İşte bu kağıdı al Peterson. İlan bürosuna koş ve bunu akşam gazetelerine ver. Hangilerine bayım? Globe, Star, Pall Mall, Saint James, Evening News, Standard, Echo ve aklına gelen diğerlerine. Tamam bayım. Peki ya mücevher? Aa evet, onu ben saklayacağım. Teşekkür ediyorum sana. Bu arada Peterson, dönüşte bir kaz alıp buraya bırak ki onu senin ailenin yediği kazı telafi etmek için bu beyefendiye verelim. Odacı gittikten sonra Holmes mücevheri alarak ışığa tuttu. Muhteşem bir şey dedi. Nasıl da par- parlıyor. Çalınmak için biçilmiş bir kaftan olduğu kesin. Her değerli mücevher böyledir. Tam bir şeytan tuzağıdır aslında. Daha büyük ve daha eski mücevher, mücevherlerin her yüzünün kanlı bir geçmişi vardır. Buysa yirmi yıllık bile değil. Güney Çin'de Amoy Nehri'nin kıyılarında bulunmuş. Kırmızı değil de mavi olması dışında bir yakutun bütün özelliklerine sahip. Fazla eski olmamasına rağmen kötü bir geçmişi var. dört beş gram ağırlığındaki bu kristalleşmiş kömür için iki cinayet işlenmiş. Sülfürik asitle bir cinayet girişimi, bir intihar ve birkaç soygunda bulunulmuş. Böyle güzel bir oyuncak için iki kişinin dar ağacına, bir kişi de hapse gide iki kişinin dar ağacına, dar ağacına bir kişinin de hapse gideceği kimin aklına gelirdi? Şimdi onu sağlam kasamda kilitli tutacağım ve kontese bir telgraf çekerek mücevherin elimde olduğunu bildireceğim. Sence bu Horner masum mu? Şimdiden bir şey söyleyemem. Ya şu Henry Baker'ın olayda parmağı olabilir mi? Bana kalırsa Henry Baker'ın elinde saf altından daha değerli bir kuş taşıdığını bilmiyor olma ihtimali çok yüksek. Bunu da çok basit bir yolla ilana cevap verdiğinde öğreneceğiz. O zamana kadar bir şey yapmayacak mısın? Hayır. Öyleyse ben işime döneyim. Akşam belirttiğin saatte geri dönüp derece karmaşık bir meselenin nasıl çözüldüğünü görmek istiyorum. Dönmene sevinirim. Akşam yemeğini yedide yiyeceğim. Sanırım yemekte çulluk var. Unutmadan, bütün bu olanlardan sonra Bayan Hudson'a çulluğun içine dikkatlice bakmasını söylesem iyi olur. Baker sokağına geri döndüğümde saat altı buçuğu biraz geçiyordu. Eve yaklaşırken uzun boylu bir adamın kapının önünde yarım daire oluşturan aydınlıkta beklediğini gördüm. Başında İskoç şapkası vardı ve pal- paltosunun düğmelerini çenesine kadar iliklemişti. Tam vardığımda kapı açıldı ve adamla birlikte Holmes'un odasına çıktık.
Bay Henry Baker olmalısınız, dedi Holmes koltuğundan kalkarak. Gerektiği zaman takındığı o rahat tavrıyla adamı selamladı. Rica ederim şöminenin yanındaki sandalyeye oturun Bay Baker. Gece soğuk ve gördüğüm kadarıyla bünyeniz soğuğa alışkın değil. Watson, sen de tam zamanında geldin. Bu sizin şapkanız mı Bay Baker? Evet bayım, kesinlikle benim şapkam. Geniş omuzlu, cüsseli bir adamdı. Büyük bir kafası vardı. Geniş yüzünde sivri, kırlaşmış kahverengi bir sakalı vardı. Gözlerinden zeka, zeki biri olduğu okunuyordu. Burnunda ve yanaklarındaki kırmızılık ve uzattığı elindeki hafif titreme, Holmes'un daha önceden adamın özellikleri hakkındaki yaptığı tahminleri hatırlatıyordu. Eskimiş siyah frakının bütün düğmeleri iliklenmiş ve yakası kaldırılmıştı. Ceketin kollarından çıkan zayıf ve çıplak bilekleri içine gömlek giymediğini gösteriyordu. Kelimeleri dikkatle seçerek ağır ağır konuşuyordu. Kültürlü ve zeki bir adam izlenimi uyandırıyordu. Birkaç gündür bir göz e, kulak oluyoruz bunlara. Biz göz kulak oluyoruz bunlara, dedi Holmes. Adresinizi belirten bir ilan vermenizi bekledik. Sahi, neden ilan vermediniz? Misafirimiz biraz utangaç bir edayla güldü. Eskisi kadar paralı biri değilim artık, dedi. Bana saldıran serserilerin şapkamı da kazı da aldıklarını düşün. Onları bulmaya yönelik umutsuz bir çabayla daha fazla para harcamak istemedim. Anlıyorum. Bu arada kazı yemek zorunda kal yemek zorunda kaldık. Yediniz mi? Misafirimiz heyecanla sandalyesinden kalktı. Evet, aksi takdirde kimsenin işine yaramazdı zaten. Ama bakın, şurada dolapta duran kaz işinizi görür. Sizinkiyle aynı ağırlıkta ve taptaze. Elbette, diye cevap verdi Bay Baker rahatlamış bir halde iç geçirerek. Fakat kendi kazınızın tüyleri, bacakları ve içi hala duruyor. Yani yemek isterseniz. Bunu duyan adam bir kahkaha patlattı. Yaşadığım maceranın hatırası olarak onları saklayabilirim, dedi. Ama kalsın bayım. İzninizle dolaptaki kazı alıp gideyim. Sherlock Holmes omuzlarını hafifçe silkerek bana keskin bir bakış fırlattı. İşte şapkanız ve kazınız, dedi. Ha, unutmadan, kazı nereden aldığınızı sorabilir miyim? Kaz etini çok severim de hayatımda böyle sem semizini görmedim. Hay hay bayım, dedi Baker aldıkları koltuğunun altını, aldıklarını koltuğunun altına sıkıştırarak ayağa kalktı. Sık sık birkaç arkadaşımla birlikte müzenin yakınlarında Alfa Meyhanesi diye bir yere gideriz. Gündüzleri Alfa Meyhanesi diye bir yere gideriz. Gündüzleri çoğu zaman müzede oluruz. İşte bu meyhanenin sahibi Wingate bu yıl bir kampanya başlatarak haftada birkaç bini taksitle Noel'de bir kaz almamızı sağladı. Ben taksitleri düzenli olarak ödeyerek kazı aldım. Sonrasında neler olduğunu siz de biliyorsunuz. Size minnettarım bayım. Zira böyle bir İskoç şapkası ne yaşıma ne de ciddiyetime uyuyordu. Gülünç bir tavırla önümüzde eğildi ve ağır başlılıkla her ikimize de selam verip kendi yoluna gitti.
Holmes adamın arkasından kapıyı kapattıktan sonra "Bay Henry Baker'la işimiz bu kadar," dedi. Konuyla ilgili hiçbir şey bilmediğine kalıbımı basarım. Aç mısın Watson? Pek değil. Öyleyse akşam yemeğini erteleyerek henüz taze olan bu ipucunun peşinden gitmeyi öneriyorum. Anlaştık. Gece feci soğuktu ve paltolarımızı giyip atkılarımızı boynumuza sardık. Dışarıda yıldızlar berrak gökyüzünde parlıyor ve yoldan geçenlerin nefesleri buharlaşarak, nefesleri buharlaşarak havaya karışıyordu. Buz tutmuş sert yolda sesli adımlarla yürüyerek Wimpole sokağından Harley sokağına, oradan da Wigmore sokağından Oxford sokağına saptık. On beş dakikada Holborn'a giden sokakların birinin köşesinde bulunan küçük Alfa meyhanesine varmıştık bile. Holmes meyhanenin kapısını açtı ve bara geçerek iki, kırmızı suratlı, beyaz önlüklü bir adamdan iki bira istedik. "Biranız da kazlarınız gibi mükemmel olmalı," dedi Holmes. "Kazlarım mı?" diye sordu adam şaşkınlıkla. "Evet, daha yarım saat önce Bay Henry Baker'la konuştuk da sizin kaz kampanyanıza o da katılmış." "Evet, anlıyorum. Fakat onlar benim kazlarım değil bayım." "Gerçekten mi? Kimin o zaman?" Covent Garden'deki bir satıcıdan almıştım, iki düzine kadar. "Öyle mi? Onlardan bazılarını tanırım. Siz hangisinden aldınız?" İsmi Breckinridge'di. Çıkaramadım bu ismi. Neyse. Sağlığınıza içiyorum bayım. İyi geceler. Şimdi yolumuz Bay Breckinridge'e çıkıyor, dedi Holmes dışarı sisli havaya çıktığımızda. Paltosunun önüne ilikleyerek ekledi. Unutma ki Watson, zincirin bir ucunda bir kaz dururken diğer ucunda suçsuzluğunu kanıtlayamazsak kesin kes en az yedi yıl hüküm giyecek bir adam var. Araştırmamızın sonucunda onun suçlu olduğunu da bulabiliriz ama her halükarda polisin es geçtiği bir soruşturma yapmamız gerekecek. Tek şansımız bu. Sonuna kadar gitmeliyiz. Öyleyse güneye dön, koşar adım marş. Holborn'dan geçerek Endell sokağına vardık. Oradan da zikzak çizerek Covent Garden pazarına gittik. Büyük tezgahlardan birinin üstünde Breckinridge isimli ismi yazılıydı. Favorileri uzamış, aç suratlı tezgah sahibi bir gencin tezgahı toplamasına yardım ediyordu. "İyi akşamlar, bu gece hava soğuk," dedi Holmes. Satıcı başıyla onayladı ve sorgulayıcı gözlerle dostuma baktı. "Görünüşe bakılırsa kazınız kalmamış," diye devam etti Holmes boş mermer tezgahı göstererek. "Yarın sabah gelecek. İşime yaramaz. Başka bir satıcıya bakın. Bana sizi tavsiye ettiler." "Kim tavsiye etti?" "Alfa'nın sahibi." "Aa, evet. Ona iki düzine göndermiştim. Üstelik çok iyiymişler. Peki siz nereden aldınız?" Bu soru üzerine satıcının öfkeye kapılmasına şaşırdım doğrusu. Eli belinde satıcı kafasını ileri uzatarak meydan okurcasına "Pekala bayım," dedi. "Amacınız ne? Açıkça söyleyin de bilelim." "Amacım yeteri kadar açık değil mi? Alfa'ya verdiğiniz kazları kimden aldığınızı öğrenmek istiyorum. Ben de size söylemeyeceğim. Başka bir derdiniz?"
Neyse, o kadar da önemli değil ama önemsiz bir mevzu için neden bu kadar sinirlendiğinizi anlayamadım. Sinirlenmek ha? Benim gibi rahatsız edilseydiniz siz de sinirlenirdiniz bayım. İyi bir mala iyi bir para ödedim mi benim işim biter. Ama birileri çıkıp da kazlar nerede, kazları kime sattın, karşılığında ne aldın gibi sorular sorarsa cinlerim tepeme çıkar. Çıkarılan yaygarayı duyan da dünyada onlardan başka kaz yokmuş sanır. Benim sorgulamada bulunan diğer kişilerle bir bağlantım yok, dedi Holmes umursamaz bir tavırla. Hem söylemezseniz de olur. Kazlardan iyi anlarım ve köy kazıdır diye bir beşliğine bahse gire, girdim. O zaman beşliği kaybettiniz bayım çünkü değil, kasabada yetişmiş kazlar diye atıldı satıcı. Sanmam. Öyle olduğunu söylüyorum. İnanmıyorum. Benden daha mı iyi bileceksiniz? Küçüklüğümden beri bu işi yapıyorum. Bakın size söylüyorum. Alfa'ya giden kazlar kesinlikle köy kazı değil. Beni kandıramazsınız. O halde bahse var mısınız? Paranıza yazık olur. Haklı olduğumdan eminim çünkü. Ama madem istiyorsunuz dersinizi vermek için bir altına bahse girerim. Satıcı sinsi sinsi güldü. Defterleri getir Bill dedi. Küçük çocuk biri ince, diğeri kalın iki defter, defter getirdi ve yukarıdan sallanan lambanın altına koydu. Pekala Bay Ukala dedi satıcı. Bakalım gerçeği öğrenince ne yapacaksınız? Bu küçük defteri görüyor musunuz? Evet. İşte mallarımı aldığım adamların listesi. Görüyor musunuz? Bu sayfadakiler köylü satıcılar ve isimlerinin yanındaki sayılarsa büyük defterdeki hesaplarını gösteriyor. Kırmızı mürekkeple yazılmış şu sayfayı görüyor musunuz? Bunlar da kasabalılar. Şimdi baştan üçüncü ismi yüksek sesle okuyun. Bayan Oakshott, Brixton yolu, numara yüz on yedi iki yüz kırk dokuz diye okudu Holmes. Aynen. Şimdi de bu sayıyı büyük defter, bu sayıya büyük defterden bakın. Holmes söylenen sayfayı açtı. İşte burada. Bayan Oakshott, Brixton yolu, numara yüz on yedi. Yumurta ve kümes hayvanları satıcısı. Peki son giriş ne zaman yapılmış? yirmi iki Aralık'ta yedi şilin altı peniye yirmi dört kaz. Doğru. İşte gördünüz. Peki altında ne yazıyor? Alfa'dan Bay Windigate'e on iki şiline satıldı. E ne diyorsunuz buna? Sherlock Holmes çok üzgün görünüyordu. Cebinden bir altın çıkararak tezgahın üzerine attı. Kelimelere döküle, dökülemeyecek kadar şiddetli bir öfkeye kapılmış bir adam havasıyla hiçbir şey söylemeden dönüp gitti. Birkaç metre ileride sokak lambasının altında durarak kendine özgü sessiz gülüşüyle için için güldü. Favorileri böyle kesilmiş ve cebi dışarı sarkmış birini gördün mü, anla ki karşında her zaman bahse girebileceğin bir adam var dedi. İtiraf etmeliyim ki adama yüz sterlin bile verseydim bu kadar iyi, iyi bilgi alamazdım. Watson, galiba araştırmamızın sonuna geliyoruz. Şimdi kararlaştırmamıza gere- kararlaştırmamız gereken tek bir husus var. Bayan Oakeshott'a bu gece mi gidelim yoksa yarına mı bırakalım? Satıcının söylediklerine bakılırsa meseleyle ilgilenen başla, başkaları da var. Bence Yeni ayrıldığımız satıcının tezgahından gelen gürültü Holmes'un gürültüyle Holmes'un sözleri yarıda kesti. Gürültü Holmes'un sözlerini yarıda kesti. Dönüp baktığımızda ufak tefek fare suratlı bir adam tezgahın sallanan lambasının oluşturduğu aydınlık dairenin ortasında durduğunu, fare suratlı bir adamın tezgahın sallanan lambasının oluşturduğu aydınlık dairenin ortasında durduğunu gördük. Breckinridge ise tezgahının başında yumruklarını adama doğru sallayıp öfkeyle konuşuyordu. "Bıktım sizden de, kazlarınızdan da" diye bağırıyordu. "Cehennemin dibine kadar yolunuz var. Şayet aptalca konuşmalarınızla beni daha fazla rahatsız ederseniz köpeğimi üstünüze salacağım. Bayan Oakeshott'u buraya getirin, ona açıklayayım. Ama size ne, sizi ne ilgilendiriyor ki? Kazları sizden mi aldım sanki?" "Hayır ama onlardan biri benimdi" diye sızlandı küçük adam. "Öyleyse gidin, Bayan Oakeshott'a sorun. Kendisi size sormamı söyledi." "İsterseniz Prusya kralına sorun, umurumda değil. Yeter artık, defolup gidin, bur defolup gidin buradan." Hızla onu öne fırlayınca küçük adam kaçarak karanlıkta kayboldu. "Aha, Brixton yoluna gitmemize gerek kalmayabilir" diye fısıldadı Holmes. "Benimle gel. Bir bakalım bu adamdan ne öğrenebiliriz." Dostum tezgahların çevresindeki kalabalığı yararak küçük adamı hızla yakalayıp omzuna dokundu. Adam birden geri sıçradı. Lambanın ışığında adamın betinin benzin attığını görebiliyordum. "Kimsiniz? Benden ne istiyorsunuz?" diye tit- sordu titrek bir sesle. "Affedersiniz," dedi Holmes kibarca. "Demin satıcıyla aranızdaki konuşmaya istemeden kulak misafiri oldum. Size yardımcı olabileceğimi düşünüyorum." "Siz mi? Siz kimsiniz? Konu hakkında ne biliyorsunuz ki?" "Adım Sherlock Holmes. Benim işim insanların bilmediklerini bilmek." "Ama bu meseleyi bilemezsiniz." "Üzgünüm ama her şeyi biliyorum. Brixton yolundan, Bayan Oakeshott'un sattığı kazların izinden giderek Breckinridge isimli bir satıcıya, ondan Alfa'nın sahibi Bay Windigate'e ve nihayet kulübün bir üyesi olan Bay Henry Baker'a ulaşmak istiyorsunuz." "Beyefendi, tam da aradığım kişiymişsiniz siz!" diye bağırdı küçük adam titreyen parmaklarını uzatarak.